Selamlar dostlarım, nasılsınız? Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da e-sporcuların yaptığı hassasiyet ayarlarını, e-sporcuların kontrol ayarlarını, daha doğrusu sizlere daha iyi oynayabilmeniz için kendi hassasiyet ve kontrol ayarlarınızı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Ve aynı zamanda videonun devamında kendi hassasiyet ayarlarımı ve kontrol ayarlarımı vereceğim dostlar. Ben kendi hassasiyetlerimi ve kontrollerim üzerine bayağı uğraştım dostlar. Şu zamana kadar belki iki yüz elli kere hassasiyet ve kontrol değiştirmişimdir. Ama bu sefer uzun zamandan beri aynı kontrolleri ve aynı hassasiyetleri kullanıyorum. Özellikle hassasiyetler kısmında jiroskop kullanan herkes benim hassasiyetlerimi rahat bir şekilde kullanabilir. Çünkü ben her silaha özel hassasiyet yaptım. Elime A V M aldım ya mesela. altı X A V M'ye takılıyken mesela hassasiyeti daha farklı. altı X değil de sekiz X taktık mesela. Şimdi ben buna sekiz X taktım ya. Hassasiyeti daha düşük mesela. Ama miniye taksam daha fazla oluyor gibi. Hani ben her silaha özel, kendime özel hassasiyet yaptım. Videonun ilerleyen kısmında bunu sizlerle paylaşacağım. Zaten açıklama kısmında hepsinin dakikası yazıyor. Oradan zaman kaybetmek istemiyorsanız bakabilirsiniz. Şimdi öncelikle şundan bahsetmek istiyorum dostlar. Videoya geçmeden önce herkes, video uzun olabilir çünkü bir on on beş dakika civarı olacak. Herkes bu videoyu sonuna kadar izlerse, yani herkes değil, isteyen izleyecek. İzleyenler emin olun çok şey kazanacak dostlar. Kendi bildiğim bütün püf noktaları, her şeyi en ince ayrıntısına kadar anlatacağım ve sizlere emin olun gerçekten çok faydası olacağına inanıyorum. O yüzden videoyu kesinlikle atlamadan, zıplamadan izleyin, çok aceleniz yoksa. Ve şimdi videoya geçmeden önce lütfen aşağıdan beğenip bir tanecik yorum atarsanız çok mutlu olurum. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle kendi hassasiyet ayarlarımızı nasıl yapacağımızdan bahsedelim. Dostlar, P U B G Mobile'ı gerçekten bilmiyorsanız çok güzel bir özellik geldi. Bu arada benim göstereceğim şeylerin hepsi jiroskopa özel, fakat siz kendiniz jiroskop kullanmıyorsanız da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Fakat benim bugün göstereceğim jiroskopa özel. Çünkü kendim de jiroskop kullanıyorum. Dostlarım bakın, eğitim moduna geldiğiniz zaman <clears throat> burada elinize bir silah aldınız. Misal e, M yedi yüz altmış iki olsun. Ben M yedi yüz altmış iki aldım. Şurada sol üstte çık butonu var ya, onun yanında bir tane üç tane ok var. Ona basıyorsunuz. Ona basıyorsunuz ve burada gördüğünüz gibi bir genel hassasiyetimiz var. Şu an alamıyorum. Ne diyor bakayım bir. He, silah özel hassasiyet var diyor. Neyse. M yedi yüz altmış iki için özel hassasiyetiniz var. Bir de genel hassasiyetiniz var. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ben mesela burada M yedi yüz altmış iki özel bir hassasiyet yaptım. Neden? Çünkü M yedi yüz altmış iki daha fazla sekiyor. Ve benim hassasiyeti arttırmam lazım jiroskop kısmında. Ama ben bu hassasiyeti genelden arttırırsam bu sefer M dört yüz on altı için de artacak. Ama M dört yüz on altı zaten sekmeyen bir silah. Hani böyle yaptığınız zaman M dördün hassasiyeti bozuluyor ve spreyler berbat gidiyor. O yüzden bu gerçekten P U B G Mobile'ın bugüne kadar yaptığı en güzel şey olabilir dostlar. Buradan bütün ayarları ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi Öncelikle bu mevcut genel ayarlar, genel hassasiyetleriniz, her silah özel olan hassasiyet. Burada ekran kısmına geldiğiniz zaman normal bizim kaydırdığımız ekran var ya elimizde, o. Onun hassasiyeti. Bu dürbünsüzler var ya, işte dürbün açmıyorkenki hassasiyet, yani direkt böyle normal eğim koymadan şeyi. İşte bu nişanlar var, yakınlaştırıp bakıyor ya mesela, onu kullanmıyorsunuzdur birçoğunuz zaten, boş verin onu. Bu da lazer falan, hepsi bildiğiniz şeyler. Ateş hassasiyetine geldiğimiz zaman siz sprey atıyorken jiroskop olmadan hani elinizle kaydırıyorsunuz ya, o hassasiyet. Bunu da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Burada bizim için önemli olan jiroskop ve sadece jiroskop ateş ederken hassasiyeti. Burada jiroskop dediği kamera. Normal ben kaydırıyorum ya şu an mesela. İşte birinci şahıs dürbünsüz kamerası, şu an bu kaydırdığım. Üçüncü şahıs pardon. Böyle kaydırdığım üçüncü şahıs dürbünsüz kamerası. İşte buradan lazer var, iki x var, üç x var, dört x, altı x tüm hassasiyetler var. Buradan kamera ayarlarını yapabilirsiniz. Benim size tavsiyem dostlar, bakın nasıl yapacağınızı da anlatayım. Kamera ayarlarını jiroskop kısmında çok yüksek yapmayın. Neden diyeceksiniz? Çünkü mesela şimdi ben aldım bir altı x alayım elime. Uzak mesafede misal birini baydınız. altı x, birçoğunuz üç x'e çekiyorsunuz. Ben de üç x'e çektim. Şimdi ben uzaktan birini baydım ya. Bunun hassasiyeti iki yüz iki yüz elli olursa ben bu adama mesela şimdi tek tek sıkacağım şöyle tak. Eğer hassasiyet fazla olursa o adama tek tek sıksanız da tutturamazsınız. Kör olursunuz, eliniz kolunuz kopar, yani size öyle söyleyeyim. O yüzden benim size tavsiyem kamera hassasiyetini fazla arttırmayın. Tabii çok da az yapmayın çünkü mesela şöyle adama eğim atıyorsunuz, böyle bir an refleks atıyorsunuz falan. Onları kendinize göre ayarlarsınız. İşte o yüzden devreye burada bu mod giriyor. Burada yapacaksınız onu. Daha sonra jiroskop ateş etme hassasiyetine geldiğiniz zaman bakın <clears throat> benim M yedi yüz altmış iki özel hassasiyetlerim bu şekilde. M yedi yüz altmış ikide genelde üç x sprey atıyorum. altıyı üçe çekiyorum ben de. M yedi yüz altmış iki üç x atacağım için benim burada önemli olan üç x hassasiyetim. Fakat ben altı x'de dört x'de hepsini ayarladım. Bakın burada görüyorsunuz. Bunlar burada ayarlı. Çok fazla arttırmadım. Hatta altı x'im benim biraz az kalmış. Şunu iki yüz altmış yapalım. altmış beş de olur, fark etmez. Bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bunu geçtim. Mesela geldiniz A V M için. Bakın A V M'nin benim şu an kamera hassasiyeti çok az gördüğünüz gibi. Çünkü fazla olmaması lazım. Çok az da olmaması lazım. Bakın gördüm adamı. Hemen sıkabilirim. Elimden kaymaz kesinlikle. Jiroskop kullanıyorken yani K N T silahlarını, keskin nişancıları oynamak bir tık daha zor olabiliyor. Hassasiyetiniz güzel değilse, o yüzden bunu ayarlamanız lazım. Bakın A V M için hassasiyetlerim de bu şekilde. Ateş etme hassasiyetine bakmayın. A V M'de ateş etme hassasiyetinin bir önemi yok. Önemli olan kamera hassasiyeti ve gördüğünüz gibi altmıştaymış altı x'im, sekiz x'im de altmıştaymış. dört x seksendeymiş gibi ayarlamışım. Peki ben bunları nasıl yaptım? Size nasıl yapacağınızı anlatacak olursam mesela geldim buraya, açtım, bir eğimi kaydırdım. Tabii bu çok yakın oluyor A V M için. Şuradan mesela geliyorum şu ağaçların oraya. Bir geliyorum, dürbün açıp eğimi koymaya çalışıyorum. Bakayım koyabiliyor muyum? Geldim, koydum eğimi. Geldim, koydum. Bakıyorum acaba ben ateş ederken elim titriyor mu? Yani şu adamın kafası şurada olsa ben oraya isabet ettirebilir miyim? Bakın. Rahat bir şekilde ben oraya isabet ettirebiliyorum. Demek ki benim hassasiyetim güzel. Eğer ki sizin Misal geldiniz şuradan eğim aldınız. Ee, hassasiyetiniz bir tık fazlaysa eğimi alamayacaksınız. Eliniz titreyecek böyle falan, tutturamayacaksınız E S. O zaman hassasiyetinizi bir tık daha düşürmeniz lazım. Bu şekilde deneme yanılma yöntemiyle kendinizi ayarlayacaksınız. K N T silahlarına, ay pardon, e, A R silahlarına geldiğimiz zaman, yani yakın temasta M yedi yüz altmış iki, M dört yüz on altı gibi silahlara geldiğimiz zaman onlarda hassasiyetinizi nasıl ayarlayacaksınız? Benim size tavsiyem silahı bir boşken alın. Sadece uzatılmış şarjör takın. Neden boşken? Çünkü siz atladınız ya. Abi elinizde dolu silah gelmiyor. Sen boş silahla sprey atıyorsun. Atladın mesela Georgopol'a, hangarın üzerinde M yedi yüz altmış iki buldun. O M yedi yüz altmış iki dolu değil, boş. Sen o silahı büyük bir çoğunlukla hani sağa çıkmak için oradan boş olarak kullanacaksın. Ve burada önemli olan senin boşken atacağın sprey ve hassasiyetlerini de silahın boş haline göre ayarlayacağız. Geldiniz ve aynı zamanda bir taktik daha vereceğim. Ayaktayken sprey atın. Ben şimdi geldim ya, bakın silahın içi boş gördünüz. Ayaktayken alıyorum eğimi ve sprey atıyorum. Bakalım sprey nasıl gidiyor. Kendimi ona göre ayarlıyorum. Neden oturarak atmıyorum? Çünkü mesela birçok alanda önünüzde bir cover oluyor, bir şey oluyor. Ayağa kalkıp sprey atmak zorundasınız. Oturarak atamazsınız. Çünkü bakın ben nasıl sprey atacağım buradan adama? Atamazsınız. Çoğunlukla diyorum, genelde. Önünüzde bir şeyler oluyor ve ayağa kalkıp atmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden spreylerinizi en kötü şartlar üzerinden değerlendirip en kötü şartlar üzerine ayarlayacaksınız. Bakın şimdi ayaktayım. Aldım eğimimi. Bakın şu şekilde. Spreyinizi atacaksınız. Nasıl gittiğinin bir önemi yok. Önemli olan spreyi kontrol edebiliyor musunuz? Eğer spreyinizi kontrol edebiliyorsunuz, okey. Hassasiyetiniz güzeldir. Edemiyorsanız fazla mı geldiğini, az mı geldiğini tespit etmeniz lazım ve duruma göre bunu arttırıp azaltmanız lazım. Daha sonra benim uzak mesafe dürbünler için mesela ben altı üçe çektim ya, kullandığım bir şey daha var. Buradan geliyorum ya, şöyle tak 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 sprey transfer yapıyorum. Ee, bakalım sprey transfer yapabiliyor muyum? Yani hassasiyet ne kadar iyi diye kontrol etmeniz lazım. Ben şimdi yapacağım göstermek için, bakın. Gördüğünüz gibi ben çok rahat bir şekilde sprey transferi yapabiliyorum. Ee, o şeylerde, şeylerin arasında, hedeflerin arasında bakın. Gördüğünüz gibi bu da demek oluyor ki benim hassasiyetim benim elime uygun, gayet rahat bir şekilde e, sprey transferimi yapabiliyorum. Bunu aynı şekilde M dört yüz on altıya, işte ne bileyim buradan M K mesela, M K kullanıyorsanız K N T silahı olduğu için M K bir nevi K N T silahlarına girdiği için hani sekiz x'in mesela hassasiyetini bir tık arttırmanız gerekebiliyor. Sprey atılabildiği için mesela ateş etme animasyonunu arttırabilmeniz gerekiyor. Buradan yine aynı şekilde M K on dört için özel bir hassasiyet yapabiliyorsunuz. Hani ben size bunların hassasiyetinin hazır halini vereceğim. Yani şöyle hazır halini vereceğim. Direkt kodunu vereceğim. Acaba diyorum benim verdiğim kodda sadece genel hassasiyetler mi geçerli? Yoksa hani ver, yaptığım silahların ayarları da mı geçerli? Umarım hepsi geçerlidir. Siz de rahat bir şekilde uğraşmadan sadece ufak tefek düzenlemeler yaparak benim hassasiyetlerime ulaşabileceksiniz diye düşünüyorum. Bu şekilde gelip böyle kullanabiliyorsunuz. E, kontrollere geldiğimiz zaman şuradan bir kontrol ayarlarımı göstereyim. Bunlar da önemli çünkü. Benim e, kurmalı tüfek ve atış modlarım, pompalı atış modlarım dokunda. Daha hızlı atabilmek için pompalı zaten kesinlikle dokunda olmasını öneriyorum. Dürbün ve e, eğilme modları da benim basılı tutta. Neden? Bakın şimdi şuraya kadar bu videoyu izleyen adamın şu anda buradan bir şey kapmama ihtimali yok. Dostlar bence bakın gidin bütün hızlı oynayan oyunculara bakın. Birçoğu şunları basılı tutta kullanır. Bakın bak. Birçoğu bunları basılı tutta kullanır. Neden basılı tut biliyor musunuz? Çünkü şimdi geldim adama dürbün açacağım. Bir kere dokunda olduğu zaman açtın, öyle açılı kalıyor. Böyle açılı kalıyor. Bir daha basıp kapatman lazım. Fakat basılı tuttu olduğu zaman basılı tuttun sıktın. Gerektiğinde kapatıp açabiliyorsunuz tek sefer. Bakın. Basılı tutuyorum, çektim kapandı. Basılı tuttum, çektim kapandı. Aynı şekilde pikler de. Şimdi basılı tuttu olmasa dokununca kalsa böyle. Bazen dokunuyorsunuz kalıyor. Bir daha basmanız gerekiyor. Böyle aksiyonların arasında fightlarda sıkıntı çıkarabiliyor. Fakat ben hemen bakın pikledim çıktım. Pikledim çıktım. Bak bak tak tak. Bakın milimetrik pikler. Hemen bak pik diyorum ve kafayı çekiyorum. Pik diyorum ve kafayı çekiyorum. Gördünüz mü? O yüzden benim size tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle pik tuşlarını ve dürbün tuşlarını olabildiğince dokun moduna değil de basılı tut moduna almanız. Ama yine de sizin tercihiniz. Ben oynayamam diyorsanız dokunda kullanabilirsiniz. Fakat benim tavsiyem kesinlikle basılı tuttayken daha seri ve daha hızlı olacağınız yönündedir. Hızlı dürbün değiş falan hepsi açık, burada bakarsınız. Dikiz ateş açık basılı tutta. Gelişmiş kontrollere gelelim. Onlar da bu şekilde. Şöyle göstereyim. Hani ben kontrollerin kodunu da paylaşacağım da acaba bunlar geliyor mu diye merak ediyorum. Gelmeme ihtimaline karşın gösterdim. Butonları özelleştir dediğimiz zaman da butonlarım gördüğünüz gibi bu şekilde dostlar. Eğilme butonum sağ altta. Ateş etme butonum sağ üstte. Piklerim. Dürbün açma tuşum solda. Bakın görmüyor olabilirsiniz. Sol üstte. Eğilme tuşu onun yanında. Ee, daha sonra bu şekilde silahlarım böyle. Kurtarma burada. Hani tek tek söylüyorum da görün, belki videoda kısık kalabilir parlaklıkları. Tek tek arttırmak istemiyorum şu anda. Çık butonum burada. Çantam solda ortada. Şu butonu küçültmenizi tavsiye ediyorum. Kesinlikle büyük kullanmayın dostlar. Berbat bir şey. Harbiden berbat bir şey. Neden diyeceksiniz? Çünkü büyük olduğu zaman elinizi daha fazla kaydırmanız gerekiyor. Bu da size hız kaybettiriyor. Gördüğünüz gibi benim ayarlarım bu şekilde. Ben bunun kodlarını zaten size vereceğim. Açıklama kısmında veya kopyalayabilmeniz için yorumlar kısmına koyacağım. Oradan kopyalarsınız. Hassasiyet kodlarını da vereceğim. Anlatmadığım ne kaldı diye düşünüyorum şu anda. Evet, anlatmadığım bir şey daha kaldı. Dostlar, hani ben burada sadece hassasiyet vereceğim dedim ama benim size nacizane şurada kardeşiniz olarak küçük bir tavsiyem daha olacak. Ama bir saniye şuradan. Tamam, böyle gidebiliriz. Bir tavsiyem daha olacak dostlarım. Ee, benim ve birçok e-sporcunun çoğunlukla kullandığı bir şey. Şu şurayı görüyorsunuz değil mi? Buraya gelmeniz lazım. Kesinlikle günde en azından bir on on beş dakikanızı buraya verseniz gerçekten arkadaşlar hani, e, gelişim elde etmemeniz için hiçbir sebep yok. Ben şunu şunu alacağım.
Ne yapacaksınız biliyor musunuz? Şimdi size tek tek bunu da anlatacağım. Burada geleceksiniz abi, başlatacaksınız. Üçüncü zorluk modunu alacaksınız. Bakın bunu yaptığınız zaman faydasını gerçekten beş on dakika içerisinde dahi göreceksiniz. Artık eğiminiz sürekli kafaya gider hale olacak. Sürekli kafaya gider hale gelecek. Neden biliyor musunuz? Kafa çok önemli dostlar. Gerçekten bir fight'ta bir tane H S ya, bir tane H S maçın kaderini değiştiriyor. O andaki fight'ın kaderini değiştiriyor. Bir tane H S attığınız zaman canının yarısı gidiyor zaten rakibin. O yüzden kesinlikle burada üçüncü zorluğu alıp H S çalışacaksınız. Üçüncü zorluk nasıl oluyor? Yazıyor zaten altta. Sadece kafadan hasar alıyor ve üç seviye kask giyiyor. İkinci zorluk her türlü hasar alıyor. Yani kol ve bacaklar hariç her yerden hasar alıyor. Zırhından da hasar alıyor. Bizim için önemli olan üçüncü mod. Burada size her şeyinizi veriyor zaten. Burada silahın boş haliyle, kesinlikle boş halini kullanacaksınız. Ee, silahın boş haliyle boş haliyle oynamanız lazım ve e, M yedi yüz altmış iki veya M dört gibi silahlarla oynamanız lazım. Ben M dörtle ben genelde M dördü tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi botlar canınızı okuyor burada. Direkt size hani gördüğü anda affetmiyor. Mecburen güzel oynamak zorunda bırakıyor sizi ve ya inanın dostlarım, şuna alıştığınız zaman artık her vurduğunuz E S gider hale geliyor. Bakın şimdi. Bunlar da bazen, lan nereden vurdun? Bunlarda bazen ufak bir bug oluyor. Hani kafaya vurduklarınızı bazen saymayabiliyor yakın temasta falan. Her neyse, siz benim ne demek istediğimi anladınız. Buradan e, kendi şeyinize, aim'inizi geliştirebilirsiniz. Gerçekten şurada bakın bir. Çok ciddi söylüyorum ya. Şuraya gelin, tamam mı? on beş yirmi dakika üçüncü seviye zorlukta sürekli maç atın, sürekli maç atın. Ölmenizin hiçbir önemi yok. Gerçekten sonra gidin bir T D M'e girin. Bakın fark edeceksiniz artık beyniniz, kaslarınız o kadar alışacak ki. Artık adamı gördüm direkt H S'ye, gördüm direkt H S'ye kayacak. Aim'iniz otomatikmen isteseniz de istemeseniz de artık kafaya gider haline gelecek. Böyle hani dürbünsüz ateş ediyorken dahi artık vurduğunuz mermiler rakibinizin kafasından başka yerine gitmiyor hale gelecek. Benim size tavsiyem bu yönde. Söylemediğim bir şey kalmadı sanırım dostlarım. Umarım gerçekten hepiniz için faydalı ve güzel bir video olmuştur. Ee, böyle videoların devamını istiyorsanız da beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum dostlarım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.